Ve biz fiyatlardan bahsederken şimdi stüdyomuzda bir konuğumuz var. Diş hekimi İsmail Güleç bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Hocam hoş geldin.
Siz tatil yapabildiniz mi?
Evet, bir tatil yapabildim ve bu V T R'deki fiyatları ben de gördüm. <laughs>
Evet. Hocam ee, şimdi sıklıkla biz e, yayınlarımızda maalesef akıl almaz e, olaylara şahit oluyoruz insanların.
Evet, ben de üzülerek izliyorum.
Eyvallah. Özellikle son dönemlerde belki haberini arkadaşlar verirler. Bu e, sedasyon muydu Nur Tuğba?
Sedasyon.
He, sedasyon.
Sedasyon.
Evet.
E, bundan mütevellit ya, hayat kayıpları oluyor dişçilerde.
Maalesef.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Ee, bir de zaten ben bilmiyordum. Polikliniklerde bu yasakmış.
Doğru, doğru.
Doğru mu? Ne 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 yap ne yapıyorlar burada? Ne eksik olan ne? Ee, siz mesela bir e, ben tabii ki insanlar size diş odaklı geliyor ama her şeyden önce bunun bir yapısı, bir bünyesi var.
Evet.
Hani bir kalbim var mı? Stentim var mı? Çünkü uçak korkusu gibi dişçi korkusu da vardır bizde.
Doğru.
Buna bağlı bir test falan yapıyor musunuz?
Evet. Özellikle korkan, öğürme refleksi olan, panik atağı olan hastalarda veya çocuk hastalarda hastalar bu tedaviyi rahat bir şekilde yaptırabilmesi için genel anestezi, yani uyutarak veya sedasyon altında tedaviler yapılır.
Tamam. Evet.
Şimdi bu tedavilerden önce yapılması gereken birçok testler vardır. Yani E K G'den tutun kan tahlillerine kadar genel anestezi uzmanı tarafından detaylı muayeneler yapılır.
Ha.
Ardından hasta işleme alınır. Tabii bu işlemlerin yapılabilmesi için tam teşekküllü bir hastane ortamında, yani e, genel anestezi uzmanının da gözetiminde bir ortamda yapılması gerekiyor. Polikliniklerde bunun yapılması açıkçası bazı riskleri var. E, ve son zamanlarda bu e, maalesef kayıplar da yaşanmasından dolayı bu anlamda
Ya çocuk.
Evet.
vatandaşlarımızın dikkatli olması gerekiyor. Şöyle, sedasyon ve genel anesteziyi genel anestezi ünitesi olan, yani bir ameliyathanesi olan hastane ortamında yapılması daha güvenli.
Tabii.
E, normalde tabii şöyle söyleyeyim Hakan Bey, e, nasıl ki uçaktan korkanlar oluyor, hani düşer mi?
Yani sağlam alıyor. Tabii.
Dünyadaki esasında en güvenli e, araçlardan bir tanesi uçak.
Tabii tabii.
Uçak.
Genel anestezi de böyle.
Hava yolculuğu.
Milyonda bir, milyonda bir belki denk gelen hani durumlar olur.
Vay be.
Çünkü o kadar ince testler, o kadar detaylı tahliller yapılıyor ve muayeneler yapılıyor ki o hasta zaten genel anestezi uygun değilse veya sedasyona uygun değilse zaten işlem alınmıyor. Alınıyorsa da bilin ki güvenli. Binlerce vaka yapıyoruz. Gayet güvenli.
Çünkü hocam özür dilerim lafınızı kesiyorum. Ee, ben şahsen Hayatım boyunca kendimi bildim bileli dişçiye git, size geliyorum diyelim.
Evet.
Merdivenlerde heyecanlanıyorum. Yani bizde genel itibariyle değil mi Nur Tuğba?
Evet. Evet.
Mesela biz burada hep deriz ki
Evet.
Küçüklükten.
ağız sağlığı genelde bizde büyük problemdir.
Evet. Hmm.
O mesela estetiğe bakıyorum, ona parayı veriyor, buluyor falan.
<laughs> Aynen öyle.
Ağza onun bir gerekçesi de korkuyor.
Evet, evet. Küçükken oluşturulmuş travmalardan dolayı halkımızda yaygın olarak maalesef bu korku var. Fakat şu anki tedaviler inanılmaz konforlu, inanılmaz rahat bir şekilde.
Evet.
Yani lokal anestezi altında, normal klinik ortamında bütün tedavileri gönül rahatlığıyla yapıyoruz.
Hı hı.
Yani keyifle, acı yok.
Acı yok.
Fakat bazı vakalar gerçekten de ileri düzey, az önce de ifade ettiğiniz gibi kalp problemi var, tansiyonu var, ileri derecede sistemik hastalıkları var. Bu vakaların dişsiz de kalamayacak, implant tedavisi yapılacak, sorunları çözülecek. Şimdi bu tedavileri rahat bir şekilde yapılabilmesi için uyutarak, yani genel anestezi altında veya sedasyon altında güvenle yapılabilir.
Yapılması daha doğru.
Bunu özellikle tekrar ifade etmek istiyorum. Öncesinde yapılması gereken tahliller, tetkikler, E K G'si, genel anestezi uzmanının hasta için çizeceği bir order var. Ona göre bunlar yapılacak. Akabinde muayenesi yapılacak. Genel anestezi uzmanı onay verdikten sonra sedasyon veya genel anestezi, genel anestezi ünitesi altında, yani bir hastane ortamında yapılması çok güvenli. Bu konuda müsterih olsunlar.
Eyvallah.
Yani bu korkulacak bir şey değil.
Korkulmaya gerekecek bir şey yok diyorsunuz.
Güvenle yaptırabilirler. Sonuçta bakın birçok hastamızda bu var. Ee, korkuyor. Ee, bir sürü problemli dişi var.
Tabii. Nabzı artıyor.
Enfeksiyonlar var. Ağızda tedavi edilmesi gerekiyor. Ama tedavi de yaptıramıyor.
Evet.
Yani bu durumda genel anestezi harikulade bir çözüm.
Çözüm.
Hocam şimdi bizim izleyicilerimizde yaşı daha <clears throat> yüksek olan çok fazla kişi var.
Bu konuda güvenerek gelebilirler.
Ha canım, evet, yaşları.
Hepsinin ellerinden öpüyoruz.
Evet.
Şimdi implant
Evet, ben de aynı şekilde.
Doğru.
tedavileri çok kolay tedaviler değil baktığınızda. Sanıyorum önünüzde de o örnek var. Yani çivi falan düşününce benim bile bazen <laughs> zorlanıyorum.
Evet.
Kalp hastaları, şeker hastaları için de bu tedaviler mümkün mü mesela? En çok merak edilen konulardan bir tanesi bu çünkü.
Evet. Kontrol altındaki sistemik hastalıkların hepsinde implant tedavisi güvenle uygulanabiliyor Tuğba Hanım. Yani kalp hastası, şeker hastası, tansiyon hastası kendi doktorunun vermiş olduğu tedavi protokolüne uygun bir şekilde bunları, ilaçlarını düzenli kullanıyor, diyetine dikkat ediyor, bir miktar da olsa sporunu, egzersizini yapıyor. Bu hastalarda implant tedavisi güvenle yapılabilir. Bu çok önemli bir konu. Şimdi implant tedavisinin Yapılmadığı zaman diş eksikliği olduğunda bireylerde daha büyük sorunlar, çok daha büyük problemlere neden oluyor.
Evet.
Diş eksikliği basit bir sorun gibi gözükse de çok büyük problemlere neden olur. Mide problemleri, bağırsak problemleri, biliyorsunuz sindirim ağızdan başlar.
Tabii çiğneyerek.
Öncelikle gıdalar vücuda girdiği zaman dişler tarafından kesip parçalanıp öğütülecek, küçük parçalara ayrılacak ve mideye gidecek.
Doğru. Makine gibi.
Şimdi mideye öğütülmeden gelen gıdalar mide bu sefer onları sindirebilmek için daha fazla asit salgılayacak. Ve bu sefer tabii mide problemleri, gastrit, ülser, reflü bunlardan başlıyor.
Çok doğru.
Aman bir şey yok denmemesi gereken bir konu.
Evet, evet.
Ya özür dilerim, ne kadar aslında mantıklı bak.
Evet, çok.
Yani Cenab-ı Allah takdiri yapıya bakar mısın?
Tabii.
Şurada biz onları un ufak edelim ve midemiz de
Evet.
Evet.
gittiğinde rahat sindirsin diye diş olmayınca neyle yapacaksın?
Aynen. Evet.
Evet.
Hep ihmal ettiğimiz için de yaşını almış insanlarımızın yegane problemidir yani.
Hı. Evet, evet.
Evet, hemen hemen herkes.
İmplant mıdır tek çözüm?
Şöyle, tabii birçok çözüm var. Eskiden mesela kron köprü yapılırdı, hatırlarsınız.
Evet.
Yandaki dişlerden bir miktar aşındırılır. Veya çok eskiden dedelerimizi, nenelerimizi, büyüklerimizi de buradan ellerinden öpüyorum.
E, a, evet, saygıyla.
Protez damaklar kullanılırdı, hatırlarsınız.
Ay evet, hep vardı onlar.
Takıp çıkarmalı.
Aa doğru, benim anneannemin vardı.
Doğru.
Bardağa koyardı
Bardağa
Evet,
gece.
koyulurdu.
evet.
Doğru, doğru.
O başucunda duran.
Neyse bitti o sistemler.
Doğru.
Şimdi implant tedavisi şöyle. O bir çözümdü tabii o dönemde. Fakat emin olun çok konforlu bir e, yöntem değil.
Yok hocam, hiç değil bence.
Evet.
<laughs> Çok şükür
Değil.
Çünkü yemek yerken oynuyor, yerinden çıkıyor.
gelişildi.
Hele kemik yetersizliği olan bireylerde o protez durmuyor yerinde.
Doğru.
Yani mecburiyetten o dönemde insanlığın çözümü oydu. Ama şu an gelişen teknolojiyle beraber artık implant tedavisi güvenle uygulanıyor.
Doğru.
Nasıl uygulanıyor peki mesela?
Öyle mi?
Evet, güzel bir soru.
Bilmeyenler için bir anlatsanız.
İmplantlar şöyle, diş hekimliğinde implant tedavisiyle alakalı zaten e, güzel bir kısa bir bilgi vereyim. Eksikliğin olduğu bölgeye çene kemiği içerisine implantlar yerleştiriliyor. Bu şekilde görüldüğü gibi. Üzerine zirkonyum kaplamalar takılarak diş eksiklikleri giderilmiş oluyor. Kendi orijinal dişlerindeki gibi rahat bir şekilde çiğneyebilir, yemek yiyebilir, çok rahat bir şekilde gülümseyebilir, keyifle konuşabilir, kendisini çok rahat ifade edebilir. Kendi orijinal dişleri gibi aynı şekilde fonksiyon görüyor. Bunlarda herhangi bir kırılma, çatlama gibi sorun da olmadığı için hastalarımız standartlara uygun iyi bir implant yapıldığında ömür boyu çok keyifle kullanabiliyorlar.
Zorlu bir süreç mi peki? Genelde aman çok kilo verdim, çok ağrım oldu gibi şeyleri de duyuyoruz yan etkileri.
Kesinlikle. Kesinlikle değil. İmplant tedavisi emin olun bir dolgu yaptırmak, bir diş taşı temizliği yaptırmak gibi kolay. O bölgeye öncelikle bir topikal sprey sıkıyoruz.
Allah Allah. Evet.
Lokal.
Tamam.
Akabinde ufak bir lokal anestezi yapıyoruz.
Tamam.
Ardından da implantı kemik içerisine yerleştiriyoruz.
Yerleştiriyorsunuz.
Tabii. Ve inanılmaz kolay. Yani bir implantın yapılması ortalama on beş yirmi dakika gibi kısa bir sürede.
Ne diyorsunuz ya?
Gerçekten mi?
Evet. Bu kadar kısa
Ben böyle sanki çok uzun
Aa, ben de şoka girdim.
sürede.
sürüyormuş gibi geldi.
Ya bende ne travma oldu?
Evet, evet. Hı hı.
Ee, Mustafa abi kefeli.
Hı
Önemli, bilirsiniz, tekstilde çok çok da saygı duyduğum bir büyüğüm.
İyi bilirim. Evet. Evet.
Bir gün onunla buluştum. İmplant yaptırtıyordu.
Hı hı.
E, muhakkak ki titizlenmiştir e, tercihinde.
Hı hı.
Ya e, hocam dokuz ay bir sinire denk gelmiş, bir gözü yüzde yetmiş seksen görme kaybı yaşadı.
Aman Allah'ım.
Niye olmuş olabilir bu?
Evet, bu konu çok önemli Hakan Bey. İmplant tedavisi inanılmaz iyi sonuçlar veren bir tedavi. Fakat öncesinde, preoperatif diyoruz biz, ameliyat öncesinde birçok detaylı testler ve analizler yapıyoruz.
Öyle mi?
Kliniğe gelen hastalarda mutlaka üç boyutlu tomografi dediğimiz bizim üç D.
Tamam. Şey damağının mı?
Röntgen çekiliyor.
Evet, kemiğin yükseklik, genişlik, alttan geçen damar sinir paketi, yukarıdaki sinüsler, bunların hepsi ince ince ölçülüyor. Yani bir ameliyat öncesi ciddi bir hazırlık var.
Eyvallah.
Ve akabinde ondan sonra hangi yöntemle yapılacak, hangi teknik kullanılacak, ondan sonra zaten hastaların implant ameliyatı.
Ona göre yer belirliyorsunuz gibi, değil mi?
Evet, evet, evet.
Acaba şu olabilir mi hocam? Özür dilerim bu söylediğiniz mantıktan. Velev ki bu söylediğiniz işlemler yapıldı, döndü dendi ki pazar, mesela bugün Perşembe,
Hı hı.
Perşembe.
pazartesi bunu yapalım dedi. O arada o değil, sinir kayar mı?
Yok.
Dört günde, üç günde.
Yok yok sanmam.
Hayır, hayır. Bu birkaç günde olmaz.
Hayır, mantık arıyor.
Evet, birkaç günde olmaz.
Olmaz.
Bu uzun süreç içerisinde damar e, kemiğin rezorpsiyonundan, erimeden dolayı aşağıdaki damar ve sinir paketine yakınlaşması. Orada tabii mesafe daraldığı için ona göre yöntem seçiliyor.
Hı hı.
Şöyle. Şimdi bu insanlığın zaten büyük bir sorunu. Diş eksikliği, yaş ilerledikçe, yaş alındıkça insanlarda diş kayıpları oluyor, yemek yiyemiyor.
Büyük. Büyük.
Bakın Hakan Bey, İnsanlar hayata dair kazanımlarını yemek istiyor. Rahat bir şekilde kendini ifade etmek
Bravo. Çok
Doğru.
istiyor.
bravo. Harika bir tabir.
Konuşmak istiyor. Bu çok önemli.
Çok doğru.
Emin olun bir hani böyle e, hep beraber dostlarla bir sofranın etrafına oturduğumuz zaman keyifli yemek yemek istiyoruz. E bunu da bir eski protezle olmuyor bu.
Yapamıyorsak.
Sabit implantlarla oluyor. Şimdi hastalar geldiğinde kemik eksikliği olan, kemik kaybı yaşayan, travma geçirmiş, kaza geçirmiş birçok vaka geliyor. Bunlara yönelik çok fazla şu an çalışmalar, Ar Ge'ler yapılıyor üniversitelerde. Nasıl bir e, tahlil, e, tetkik yaparak bakıyoruz. Diyoruz ki bu hastayı nasıl çözüme kavuşturabiliriz? Şu an e, kemik eksikliği olan bireylerde farklı teknikler var. Mesela Alon dört diye duymuşsunuzdur.
Duymadım.
Alon altı dediğimiz veya zigomatik implant dediğimiz e, elmacık kemiklerine, zigomatik kemiğe yapılan implantlar yapılarak hastaların diş eksiklikleri tamamlanıyor.
Nedir bu?
Kısaca bahsedeyim. Arkada diş eksikliklerinden dolayı kemik kaybı yaşanmış. Uzun süre diş yok. Oradaki kemik tamamen erimiş ve hastalarımıza şunu diyorlardır. Sana artık implant olmaz. Bunu hastalarımız duymuşlardır değişik yerlerde. Şimdi bu bireylerde kemiğin Öncelikle tabii kemiği yükseltme ve genişletme ameliyatları dediğimiz bizim augmentasyon ameliyatlarıyla öncelikle kemiği yeniden inşa etme yoluna bakıyoruz. Yani kemik önce inşa ediyoruz, sonra implantı oraya yerleştiriyoruz.
Vay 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 vay.
Şayet
Harçla sıva yapıp bir beton yapmak gibi bir şey tabii.
Ama çözüm yok değil yani.
gibi, evet, mantık olarak.
Kişiler o zaman doğru e, hekime gittikleri zaman çözüme ulaşabilirler hocam.
Var, var. Evet, doğru. Şayet o bölgede implant için müsait bir yer yoksa implantın müsait olduğu kemik bölgesi, mesela daha ön bölgelerde açılı ve uzun implantlar, güçlü implantlar yerleştirilerek e, o bölgeden üzerine bir platform oluşturarak yine hastalara sabit diş yapıyoruz. Yani şunu anlatmak istiyorum. Çözümsüz vaka yok. O konuda hastalarımız
Şimdi onu diyecektim. Bravo.
Evet.
Bu mühim.
bu konuda rahat olsunlar.
Bir de ağrı artık, acı pardon. E, acı bu sizin alanınızda bertaraf edildi değil mi hocam?
Evet.
Ya Sona yanıma buradan selam olsun.
Evet, yüzde yüz.
Ben yani hiç benim en büyük korkum niyeyse mesela şu yüze e, bedenimle alakalı bir şey olduğunda daha az hassasım.
Evet.
Fakat size o dişçi koltuğunuz varsa oturup ağzı aç deyin de elim ayağım gidiyor ya.
Evet. Hakan Bey, bu insanlar bütün travma.
O koltukları mı değiştirseniz acaba?
Evet, masaj yapar.
Ee, ee.
Renkli bir şey mi? Masaj güzel fikir. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hocam çok teşekkürler.
Eklemek istediğiniz bir şey
Elinize emeğinize
Gerçekten çok çok
varsa alırız tabii ki.
sağlık.
keyifli, çok güzel bir sohbetti. Harika bir ekipsiniz gerçekten.
Aynen bize keyif var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Emeğinize sağlık.
Saygılar, sağ olun.
Diş hekimi İsmail Güleç bizlerle birlikteydi.